Birinci sorumuz, bir anne ile kız arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Anne var, kızı var. Anne, ben doğduğumda annem 24 yaşındaydı. Bir de kim var o zaman? Anneanne var. Tamam mı? Anne 0 iken anneanne o zaman 24 yaşında demektir. Aralarındaki fark da hep sabit olacaktır. Kız da diyor ki ben doğduğumda, yani bu 0 olduğunda senin yaşının anneannemin yaşına oranı 4 bölü 7 idi. Yani buna ben 4x dersem bu da ne oluyormuş? 7x oluyormuş. Buna göre anneanne ile torunun yaşları farkı kaçtır diye sormuş. 7x değil mi? 7x'ten 0'ı çıkarınca bizim neyi bulmamız gerekiyor? X'i bulmamız gerekiyor. Şimdi anne 0'dan 4x'e geçtiyse burada 4x bir yıl geçmiş değil mi? O zaman 24'e ben 4x eklediğimde 7x'e eşit olacakmış. Artı 4 de eksi 4 olarak gittiğinde 3x kalır. 3x 24 ise 3'e böldüğünde x değeri ne gelecektir? 8. Getirip 8'i yerine yazarsak 7 kere 8'den 56'ymış yaşlar arasındaki fark. Doğru cevap B şıkkında var. İkinci sorumuz, Mehmet 20 yaşındayken kurduğu şirketini 2020 yılında Selim'e devretmek zorunda kalmıştır. Devir sırasında Mehmet'e şu ana kadarki hayatımın 3'te 2'si bu şirkette geçti. Bundan sonra sana emanet demiştir. Mehmet şirketini kaç yılında kurmuştur diyor. Şimdi 20 yaşında kurdu. Diyelim ki x yıl geçti. 20 artı x yaşında şu an. Ne? 2020 değil mi? Şu ana kadarki ömrü ne? 20 artı x. Bunun 3'te 2'si bu şirkette geçmiş. Kaç yıl geçti dedik? X yıl geçti dedik ya. Bunun sonucu x'e eşit. Payda da gizli bir 1 var. İçler dışlar yaparsak 2 tane 20 artı x'im 3x'e eşitmiş. 2'yi dağıtırsak da 40 artı 2x eşittir 3x'e. Artı 2x eksi 2x olarak gittiğinde x ne geldi? 40. Yani 40 yıldır bu şirketteymiş. 2020 yılında konuşuyoruz bunu. Şirketin kuruluşunu bulmak için 2020'den 40'ı çıkartırsak da 1980 yılında kurulmuş. Doğru cevap C şıkkında var. Üçüncü sorumuz, anne baba ve iki çocuktan oluşan bir aile. Anne var, baba var, birinci çocuk var, bir de şöyle yapalım. Birinci çocuk ve ikinci çocuk var. Birinci çocuk doğduğunda babanın yaşı 26. İkinci çocuk doğduğunda annenin yaşı 28'dir. Babanın yaşı annenin yaşından 3 fazla olduğuna göre. Şimdi tabloyu dolduralım. Baba 3 yaş büyükse anne birinci çocuk doğduğunda 26'dan 3'ü çıkarttığımızda 23 yaşındaymış. Şimdi kaç yıl geçti? 5 yıl geçti. Buradan da 5 yıl gidersek baba kaç yaşında olacak? 31 yaşında olacak. Birinci çocuğu 5 yaş yaşlandırırsak 5 yaşında olacak. Çocukların yaşları arasındaki fark o zaman 5'ten 0'ı çıkarttığımızda 5 olacak. Doğru cevap D şıkkında var.
Dördüncü sorumuz, iki kardeş arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Mert ve Büşra. Ben doğduğumda annem 26 yaşındaydı. Bir de anne var. Ben doğduğumda dediği için Mert 0 yaşında, anne 26 yaşında. Büşra diyor ki ben doğduğumda annemle senin yaşlarınızın toplamı 40'tı. Yani bu 0 olduğunda anne ile Mert'in yaşları toplamı 40'tı. Buna göre kardeşler arasındaki yaş farkı kaçtır? Şimdi x yıl geçsin, tamam mı? Mert x yaşında olur. Anne 26 artı x yaşında olur. Bu ikisinin toplamı 26 artı 2x kaç olacakmış? 40. Artı 26 da eksi 26 olarak gidince 14 etti. X ne geldi? 7. Yani 7 yıl geçmiş. Mert o zaman Büşra doğduğunda 7 yaşındaymış. Kardeşler arasındaki farka bakarsak da cevap 7 gelir. O da E şıkkında var. Beşinci sorumuz, 2020 yılında sandıkta bulduğu köstekli saati babasına gösteren Emre ile babası arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Baba diyor ki bu saati sen doğduğunda 70 yaşında olan dedem vermişti baba bana. Dede 70 yaşında, Emre yeni doğdu 0. Emre diyor ki dede yadigarı yani. Bu arada hesaplamalarıma göre benim bugünkü yaşım x 64 katı yani 64x dedemin doğduğu yıla eşit oluyor. Şu an 2020 yılında dede kaç yaşında o zaman? 70 artı x değil mi? Hangi yılda konuşuyoruz biz bunu? 2020 yılında. O zaman dedenin doğum yılını bulmak için 2020'den 70 artı x'i ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz ve birbirine eşitliyoruz. 64 katına eşit oluyor dediği için. Emre'nin hesaplamaları doğru olduğuna göre doğum yılı kaçtır? 2020 eksi 70 eksi x 64x'e eşit. Eksi x artı x olarak geçti. 65x eşittir 1950 oldu. Her iki tarafı ne yapacağız? 65'e böleceğiz değil mi? Buradan da 30 gelir arkadaşlar. Doğum yılını bulmak için o zaman ne yapalım? 2020 yılından 30 yıl önceye gidelim Emre'nin doğum yılı için. Çıkartırsak da 9 1990 yılında doğmuş. O da C şıkkında var. Altıncı sorumuz, Behzat ve Harun'un bugünkü yaşları sırasıyla Behzat var ve Harun var. İki basamaklı AB ve BA sayılarıdır. Harun Behzat'ın bugünkü yaşına geldiğinde, Harun Behzat'ın bugünkü yaşı AB'ye geldiğinde Behzat'ın yaşı 52 olacakmış. Yani ne kadar yıl geçti onu bulacağız. AB eksi BA yıl geldi değil mi? Şundan bunu çıkarırsak kaç yıl geçtiğini görüyoruz. AB eksi BA yıl geçiyor. AB'ydi yaşı. AB eksi BA yıl daha gitti. Sonuç ne olmuş? 52. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Basamak sorularında basamakları açıyorduk. Burası 10A artı B. Bundan 2 tane var. Eksi 10B eksi A kaç olacakmış? 52. 2'yi dağıtalım.
20a artı 2b eksi 10b eksi a'mız 52. 20'den 1'i çıkarttık 19a eksi 8b ne olacakmış? 52. Şimdi burada sayılara, harflere değer verelim. 19'un 50'yi geçen bir katına bakacağız. Tamam mı? 3 dersem 57 olur ama kalan 5 8'in katı değil. 4 desek mesela 6, elde var 3, 76. 76'dan 52'yi çıkartırsak ne kalıyor? 24. Bu 8'in katı mı? Katı. Kaç katı? 3 katı. A ve B'yi bulmuş olduk. 4 ile 3'ü toplarsak bu toplam 7 eder. Doğru cevap B şıkkında var. 7. sorumuz Aysu ve Banu kardeşler bahçelerinde bulunan bir ağaç ile ilgili şu konuşmayı yapıyor. Bu ağacın 2000 yılındaki yaşı benim bugünkü yaşıma eşit. Şimdi bir de ağaç var değil mi? Ağaç hakkında da yorum yapacağız. 2000 yılındaki yaşını bilmiyoruz. Ne olsun? X. O zaman Aysu benim yaşıma eşit olduğu dediği için X'e eşitledim. Banu 2010 yılındaki yaşı, 2010 yılındaki yaşı ne olur o zaman ağacın? X artı 10 olur. Benim bugünkü yaşıma eşitliyor. O zaman burası da ne olur? X artı 10 olur. İki kardeşin bugünkü yaşları toplamı 40 olduğuna göre ağaç hangi yılda dikilmiştir? Tamam, bugünkü yaşları da şurasıydı. 2x artı 10'un 40 olmasını istiyoruz. 2x eşittir 30. X ne geldi? 15. O zaman x'i herhangi birinde yerine yazarsak 2000 yılında ağaç 15 yaşındaymış. O zaman biz 2000'den 15'i çıkartırsak hangi yılda dikildiğini buluruz. 9'dan 1 çıktı 8. 1985 yılında dikilmiş. O da D şıkkında var. 8. sorumuz, tanıştıkları dönemde yaşları 17 ve 19 olan iki arkadaş. Birinci arkadaş diyelim, ikinci arkadaş. Biri 17, birisi 19. Aradan bir süre zaman geçtikten sonra ne kadar geçti bilmiyoruz. X yıl geçsin. 17 artı x, 19 artı x olsun. Kendilerinden 4'er yaş küçük eşleriyle birlikte bir araya gelmişler. O zaman 17 artı x'ten 4 çıkartırsam 13 artı x, 19'dan 4 çıkartırsam da 15 artı x oluyor. Geldiklerinde 4 kişinin yaş ortalaması, yani burası 26 oluyormuş. Bu iki arkadaş tanıştıkları dönemden kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? Yani x nedir diye soruyor. Ortalamayı bulalım şimdi. 1, 2, 3, 4 toplam veriyi topluyorum. 4x artı 17 ile 13 toplasam 30 ediyor. 19 ile 15'i toplarsak da 4 elde var. 1, 34 ediyor.
Bölü 4 kişiler ortalamada ne geliyormuş? 26. İçler dışlar yapacağız. Yukarıyı düzenleyeyim bir 4x artı 64 oldu. Tamam, 4'e eşit. Bu da 26 bölü 1. Şimdi içler dışlar yapalım. 4x artı 64 eşittir. 26 ile 4'ü çarparsak 6 kere 4 24, elde var 2. 8'e 2 eklersek 104. Artı 60 da karşıdan artı 64 de karşıdan eksi 64 olarak giderse burada 40'ınız kalır. 4x'im 40 ise 4'e böldüğümüzde x'imizi bulduk. 10'muş. Yani bu arkadaşlar 10 yıl sonra bir araya gelmiş. Doğru cevap C şıkkında var. 9. sorumuz 2018 yılında her biri 10 yaşında olan bir sınıftaki tüm öğrenciler tarihi bir binayı ziyarete gitmiştir. Tamam, 2018 yılımızda kaç yaşındalar? 10 yaşındalar. Tamam. Binanın yaşını soran bir öğrenciye binadaki görevli bu binanın yaşı hepinizin yaşları toplamına eşit. İyi de 10 yaşında çocuktan kaç kişi gitti biliyor muyuz? Hayır. X kişi gitsin. O zaman 10 ile 10 yaşındaki çocuklardan x kişi olduğu için yaşları toplamı 10x oldu. Tamam. Devam edelim. Sonra 2003 yılına gelindiğinde, 2023 yılına gelindiğinde bu sınıftaki 8 öğrenci ayrılmış. O zaman geriye x eksi 8 kişi kaldı. Ve kalan öğrenciler nostalji olsun diye tekrar aynı tarihi binaya ziyarete gitmişler. Tamam. O zaman kaç yıl geçti? Baktığımızda 5 yıl geçti değil mi? Bunlar 10 yaşındaydı. Artık kaç yaşındalar? 15 yaşındalar. Tamam. Devam edelim soruya. 2003 yılındaki ziyarette sınıftaki öğrencilerin yaşları toplamı tarihi binanın yaşına eşit olduğuna göre 2003-20 yılında bu bina kaç yaşındaydı? O zaman bakalım. Ne olacak şimdi? 2023 yılında 10x artı 5 oldu o zaman. Ağaç ne oldu? Ağaç diyorum. <laughs> Çok pardon, biraz önceki soruda takılı kaldım. 2018 yılında bu bina 10x yaşındaydı. 2023'e kadar 5 yıl daha geçti. 10x artı 5 oldu. O zaman şu ikisinde de birbirine eşit olduğunu söylediği için eşitliyorum. 15x eksi 120 10x artı 5'e eşit. Hop bunu buraya attım. Hop bunu buraya attım. 125. 5'e bölersem de ne geldi? X'im 25 geldi. O zaman 2023 yılında ağaca bakacak olursam 10 ile 25 çarpı 5 ekleyeceğim. Değil mi? 250'ye 5 eklersem de 255 yaşındadır binamız. Buradan cevabım 255 gelir. O da E şıkkında var.
10. sorumuz Ahmet, Burcu ve Ceren isimli 3 arkadaş 2020 yılında bir araya geldiklerinde aralarında geçen diyalog aşağıda verilmiştir. Üçümüzün yaş ortalaması 35 oldu. Şimdi baş harflerini, yaşlarını vereyim. A artı B artı C olsun. Ortalamayı bulmak için ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. Sonuç kaç olacakmış? 35. Payda da gizli bir 1 var. İçler dışlar yaparsam A artı B artı C'yi buldum. Kaçmış? 105'miş. Tamam. Bugün birlikte çekildiğimiz bir fotoğraf koyalım. Sosyal medyaya da hatıra kalsın diyor Ahmet. Tamam. Bu 2020 yılında geçen konuşma. Ceren diyor ki evet güzel fikir. Şimdi sosyal medyada geriye doğru giderken 2015 yılında Ahmet ile çekildiğimiz bir fotoğrafı gördüm. O yıl ben Burcu'nun bugünkü yaşındaydım. Ahmet ile benim yaşlarımızın toplamı 61'di. Zaman ne kadar da çabuk geçiyor demiş. Şimdi o zaman 2015'e geri döneceğiz. Ben 2020'deki yaşlarına ABC demiştim. 5 yıl geriye gidiyorsam bu A eksi 5, bu A pardon B eksi 5, bu da C eksi 5 yaşında olur. O zaman ne diyordu? Burcu'nun bugünkü yaşındaydım diyor. Kim diyor bunu? Ahmet'le çekildiğimiz fotoğrafı gördüm diyor Ceren. O yıl ben Burcu'nun bugünkü yaşındaydım diyor. Tamam. Ceren'in o günkü yaşı yani C eksi 5 kime eşitmiş? B'ye. Bunu da karşıya atarsam C aslında B artı 5'miş. Sonra diyor ki A eksi 5 ile A C eksi 5'i yani Ahmet ve benim yaşlarım toplamı 61 diyordu. A artı C eksi 10 61 ise A artı C de neymiş? 71. Aa bak burada iki tane denklem elde ettim. Bir de ben şunu biliyordum. A artı B artı C kaça eşitti? 105'e eşitti şuradan. A ve C gördüğüm yere 71 yazsam. B'yi bilmiyorum. Bu kaça eşitmiş? 105'e. Buradan artı 71 eksi 71 olarak giderse B'yi buldum ben. Neymiş? 34. B'yi bulduysam şu ikinci denklemden C'yi de buldum demektir. 34'e 5 eklersem Ceren de 39 yaşındadır. Tamam. Ne zaman 39 yaşında? 2020 yılında 39 yaşında. O da E şıkkında var. 11. sorumuz bir ailenin 2010 yılında çekilen bir fotoğraftaki aile bireylerinin yaşları şekil 1'de gösterilmiştir. Aradan bir süre zaman geçtikten sonra ailenin şekil 2'de gösterilen fotoğrafı çekildiğinde tüm aile bireylerinin yaşları toplamı 108 olmuştur. Kardeşler arasındaki yaş farkı 3 olduğuna göre şekil 2'deki fotoğraf kaç yılında çekilmiştir? Şimdi bu kardeş 5 yaşındaysa diğeri ne olacaktır? Daha küçük görünüyor diğer fotoğrafta. 5'ten 3 çıkartırsak bu fotoğrafta aslında o kardeş 2 yaşındaymış. Belirli bir süre geçtikten sonra x yıl geçsin mesela. Anne 30 artı x olacak. Baba 35 artı x olacak. Kız 5 artı x olacak. Erkek çocuk da 2 artı x olacak ve yaşlar toplamı 108 olacakmış. 1, 2, 3, 4 x'im var.
35'e 5 eklersem 40, 30 daha 70, 72 kime eşit oluyormuş? 108'e. 4x eşittir artı 72 eksi 72 olarak gittiğinde 36 etti. Her iki tarafı da 4'e bölersek x değerimiz ne geldi? 9. Yani 9 yıl geçmiş değil mi? Olduğuna göre şekil 2'deki fotoğraf kaç yılında çekilmiştir? Bu 2010'du. Ne oldu? 9 yıl geçti. O zaman 2019 yılında çekilmiştir. Doğru cevap B şıkkında var. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.